Dedem yatmış uyumuş, gözlüğü gözündeymiş, unutmuş gözlüklerin gözünde olduğunu dedem.
Dedem yatmış uyumuş, gözlüğü gözündeymiş, unutmuş gözlükleri gözünde olduğunu dedem.
Uyanınca başlamış aramaya, aramış taramış bulamamış, bir de bakmış gözlükler gözünde değil mi?
Uyanınca başlamış aramaya, aramış taramış bulamamış, bir de bakmış gözlükler gözünde değil mi?
Meğer dedem biliyormuş gözlüğün gözünde olduğunu, şakacıktan arıyor tarıyormuş, şakalar yapıyormuş dedem.
Meğer dedem biliyormuş gözlüğün gözünde olduğunu, şakacıktan arıyor tarıyormuş, şakalar yapıyormuş dedem.
Biz dedemi çok severiz, yollarını gözleriz. Dedem bize geldiği zaman bayram ederiz.
Biz dedemi çok severiz, yollarını gözleriz. Dedem bize geldiği zaman bayram ederiz.